Nil Radyo T V hafta sonu haberle karşınızdayız. Yine birbirinden ilginç haberlerle karşınızda olacağız. Ve hafta sonu hava durumu Akdeniz bölgesinde cumartesi ve pazar en yüksek sıcaklık on iki, en düşük sıcaklıksa yedi derece olacak. Hafta sonu bulutlu bir hava Akdeniz bölgesinde hakimiyetini sürdürecek. Ankara'da sosyal medya üzerinden kurulan bal tuzağı yöntemiyle erkekleri dolandırdığı belirlenen şüphelilere yönelik düzenlenen operasyonlarda on dokuz zanlı yakalandı. FIFA bu yıl düzenlenecek Dünya Kupası için beş yüz milyondan fazla bilet talebi aldığını açıklayarak dünya spor tarihinde bir rekora imza atıldığını duyurdu. Karayolları Trafik Kanunu'nda değişiklik öngörülen kanun teklifinin ilk on altı maddesi kabul edildi. Trafikte yeni dönem başlıyor, ihlallere rekor cezalar yolda. Ülke genelinde hafta ortasında yurt genelinde bir miktar artan hava sıcaklıkları hafta sonu yerini soğuk ve yağışlı havaya bırakacak. Türkiye kara sınır kapılarından beş yılda geçiş yapan yolcu sayısı yüz kırk bir virgül üç milyona ulaşırken giriş çıkış yapan araç sayısı kırk yedi virgül bir milyon olarak belirlendi. Temassız kartlarda şifresiz işlem limiti iki bin beş yüz liraya çıkıyor. Posta ve Telgraf Teşkilatı Anonim Şirketi, motorlu taşıtlar vergisi ödemelerinin kurum işyerleri, resmi internet sitesi, P T T Bank mobil uygulaması ve P T T Matikler üzerinden yapılabildiğini bildirdi. Bu hafta yepyeni filmler Beyaz Perde'de Efes'in Sırrı, Sünger Bob, Maşa'yla Koca Ayı ve yirmi sekiz Yıl Sonra adlı filmler Beyaz Perde'de izleyicisiyle buluşuyor. Ve haftanın yenileri No bir Nefes Alamıyorum single'ıyla Pozzi, Artık Sen Yoksun, Nasıl Derler Bilirsin, Son Bir Sezen ve yepyeni single'lar dijital platformda yerini aldı. Hafta sonuna damga vuran en çarpıcı haberlerle, gündemi kaçırmamak ve doğru tarafsız habercilikle buluşmak için Nil Radyo T V hafta sonu haberlerini izlemeyi unutmayın. Bizi izlemeye devam edin, gündemden kopmayın.